Evet arkadaşlar, ben Melih. Ee, kanalımın ikinci videosu. Ee, ilk videoyu Nus oynadım. Şimdi Livik oynayacağım. Eğer birinci olamazsam bir daha oynayacağım Livik. Evet. Evet, size sormadan video çekiyorum. Yani e, yorumlara bakmadan video çekiyorum. Çünkü e, daha ilk videom olduğu için çok izlenmez diye düşünüyorum. Hani hedefim yani üç yüz dört yüz abone alayım. Hani güzel olur bana öyle ya. Evet, bu arada çok konuştuk. Evet, şimdi şey yapalım. Giriyorum. Evet, bir günde iki video atacağım. İki video atacağım. Yani bir günde iki video. Eğer yani okullar başladı ama okullar başlaması benim için daha iyi oldu çünkü daha fazla video atıyorum. Beklemeye devam et. Evet. Nasıl kalmış zaten. Evet. Evet, en sonkinde dokuz kill mi almıştık? dokuz kill almıştık galiba. Şimdi yani biraz fazla almayı düşünüyorum. on beş, on dört falan almayı düşünüyorum. Şimdi, İnşallah alırım. Sen de ne zaman gireceksin artık be? Zaten iki dakikası burada geçti. Çık hemen. Dur başlayayım. Livik'ini oynayayım. Sanhok mu oynasam? Sanhok da hemen öldürünce bitiyor zaten ya. Rütbesizde mi oynasam ya? WoW'dan mı oynasam acaba? Evet, WoW bilmeyenler e, V S atıyorsunuz ikiye iki, bire bir, dörde dört, üçe üç. Bazenleri beşe beş, beş, altıya altı görmedim de hani olur illa. WoW'dan oynamayacağım. Rütbeli Karakin mi oynasam? Karakin oynayacağım ya. Karakin. Evet. Karakin'e gireceğim. Birazdan olur diye düşünüyorum. Ya da yine nasıl oynayacağım ya. Nasıl oynayayım ben? Evet.
Musa birazdan girer. Evet, otuz saniye, kırk saniye diyor. Evet, abone olup beğenmeyi unutmayın bu arada. Yani ne kadar destekleriniz bana göre o, o kadar video demek. Yani az kaldı maçın başlamasına. Evet, bulundu. İnşallah yenerim. İnşallah en sonki video gibi yenerim. Birazdan girer. Ne oluyor burada oğlum? Evet, bu arada zengin arabası, zengin oyuncular güzel oluyor. Mesela işte bazı video, yani P U B G oynayanlar mesela şey oluyor. Neydi? Güzel oluyor. Yani çoğunluğu güzel oluyor. Yani çoğunluğu güzel oynuyor. İnşallah ben de bir zaman o, o zaman o kişilere dönerim. İşte bir yıl mı, iki yıl önce mi, iki yıl sonra mı? Of, bu sefer güzel kişi atlıyor, güzel kişi atlıyor. Evet, iki kişi gördüm ama şu başka bir yere atlıyor galiba. Sen nereye gidiyorsun ya? Of, başka bir yere gitti o ya. Hı hı. M iki yüz kırk dokuz. Of, iki ayak sesi, iki ayak sesi güzel, iki ayak sesi çok iyi. İkisini de öldürürsem güzel olur. Zaten geri canlanacağım. Oo, iki ayak sesi, bir de bir kişi daha var. Bir kişi daha var. Algı alacağım ya. Öldürdüm. Öldürdüm galiba. Of. Güzel. Güzel güzel. Zengin galiba bu. Evet. Şimdi güzel ilerliyoruz. Yani kill rekorum bu arada, sizin kill rekorunuz kaç? Yani yorumlara yazmayı unutmayın. Bir kişi daha var yukarıda galiba.
Ops var. Hayır, yukarı saklanmış. Of ya. Evet. Flamabileceğimi atlasam. Şuraya atlayacağım ya. Şuraya atlayacağım. Şuraya, evet. Burada çok adamlar oluyor yani. Buraya atlayanlar çok oluyor. O yüzden buraya atladım. Ben kill rekorumu hatırlamıyorum derken önde bir tane adam var. Şerefsiz ya, öldürdü beni. Evet. İkisi yedim ya. Of. Evet, yeni maça hemen başlayalım. Kötü oldu bu. Of. Evet, ikinci maça hemen geçelim. Ya of. Kötü oldu bu ya. İkinci videomda hani böyle yenilmek kötü oldu benim için. Ama adamlar da güzel oynuyordu yani. Hadi be, sen de ne zaman bulunacağım? Başka bir şey mi girsem? Çık hemen. Şeyden oynayacağım ya. WoW'dan oynayacağım, WoW'dan. Evet. Ne oynasam? Değil. Hmm.
Değil. Neyi oynayacağım ya? Heh, bu. Bu evet, mod seç. Evet. Geliyor. Ne zaman girecek bu ya? Evet. Adam gelecek mi acaba? Adam bot galiba. Hemen koş. Hemen gideceğim. Nereye atladım ya? Uf. Adam bot galiba, evet. Yendim galiba. Evet, yendim. Gibi. İnşallah oynama, oynamazsa. Yendim. Yendim.
Video çekek mi lan seninle? Ama küfür etme, ben küfür edebilirim. Tamam, sen etme. Konuş konuş.
Evet, arkadan gelen sesler için özür dilerim. Yani ilk videom. Hani böyle hatalar olabilir.
Konuş. Ama abartılı küfür etme.
Öl be. Pompalıya geçtim. Uf. Ne güzel aldım.
Tamam, dur bak.
Uf.
Abartılı küfür etme.
Uf.
Hepinize merhaba arkadaşlar. P U B G kullanımına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte
Öl be. Bu da ölmüyor ya.
Kendi kendi kendine.
Evet, yendim galiba. Büyük bir ihtimalle yendim yani. beş beş kişi falan kaldı. beş tane falan öldüreceğim.
Yüz kilo aldım. On
Of.
Ben zaten başlattım. Sürekli dans çekti.
Uf. Ne güzel oldum be, bu ne? üç dört öldür üç dört tane falan öldürsem yetiyor galiba.
Sana baksana.
Of.
Sana bakar, sana da abone olur.
Of. Of. İki, iki kişi falan kaldı. Of, katana. Of, vur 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 vur. Vur. Ölmüyor be. Evet, bitti. Daha video oynasam mı? Bence oynamayayım ya. Bugünlük bu, bu video bu kadar yeter. Yani bu kadar yeter. Evet. Bir diğer video büyük bir ihtimalle şey gelir. Büyük bir ihtimalle büyük bir ihtimalle Clash Royale gelir ya da yani info vermeyeceğim. Yani bir dahakinde güzel oyunlar gelebilir. Yani görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Ee, görüşürüz yani ikinci videom e, olduğu için yani desteklerinizi, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz hepinize. Bay bay. Evet. Şu an.